Oo. Sabah sabah dükkanı açmışız, keyfimiz yerinde. Senin hayatın tıkır tıkır devam ediyor tabii. Olan Kübra'ya oldu.
Kızım senin ne işin var burada ha?
Ne işim olduğunu çok iyi biliyorsun Yiğit Efendi.
Tamam o zaman. Seni ilgilendirmeyen işlere burnunu sokma.
Seni ilgilendirseydi beni ilgilendirmezdi zaten, merak etme. Kız perişan, yanında mısın?
Ne oluyor ya, bize de söyleyin.
Aa, size müjdeli haberi vermedi mi Yiğit? Ben söyleyeyim o zaman. Sadullah'ın Yiğit'ten nur topu gibi bir torunu oluyor. Değil mi? Planın aynen böyleydi. Kübra'yı hiç hesaba katmadın.
Derya. Her <laughs> maydanoz olma, tamam mı? Hadi yürü şimdi.
Bak bir nane yemişsin. Kıza sahip çık bari. Seni de insan sandık be.
Derya!
Ya kafana ütüyü geçirdim, hala karşıma çıkıyorsun ya.
Kulun köpeğin olayım, eve dön Derya. Sen yokken o evde hayat yok bana.
Ya bırak!
Ne annen ne kardeşin hiçbir şey gözümde değil.
Ya bırak kolumu be, bırak!
Ne olursun bak, sen varken o evde hayat vardı bana. Ne olursun eve dön Derya.
Ya defol hayatımdan be, defol!
Sesini, ilk bakışını özledim, eve dön Derya.
Ya bırak!
Lan hayvan herif. Ben sana o kızın etrafında dolanmayacaksın demedim mi ha? Ha ne yapıyorsun o zaman, anlamadın mı?
Ya biz konuşuyorduk, bir aile meselesi.
Aile meselesi ha? Lan senin ağzından aile meselesi falan filan duymayacağım. Anladın mı?
Tamam anladım.
İyi misin? Ha? Gel biraz sakinleş. Gel.
Günaydın.
Günaydın Emir Bey. Sarp Bey odasında sizi bekliyor.
Öyle mi? Peki. Ee, beni istemişsiniz Sarp Bey.
Evet, gel otur. Şu Nalan Kabagöz dosyasını Ahmet'e devredeceğim. Bu dosyalar daha acil.
Ama Sarp Bey ben o dosyada bayağı yol kat ettim. Hatta sonuca ulaşmak üzereyim. Cezaevine adamla görüşmeye gidecektim. Bakın çok büyük bir ihtimalle cinayeti o işlemedi.
Boşa kürek çekiyorsun. Baştan kaybedilmiş bir davada vakit kaybetmenin anlamı yok. Bunlar daha acil.
Ama Sarp Bey, o...
İşinden memnun musun Emir?
Evet.
Güzel. O zaman bu büronun kurallarına uymayı öğreneceksin. İlk kural, takım oyununa uymak, takım liderinin söylediklerini harfiyen yerine getirmek. Bir problem var mı?
Hayır.
Güzel. Hadi bakalım.
Ben e, Nalan Kabagöz dosyasını toparlar, sekretere iletirim.
Çok kısa lütfen, sakın hastayı heyecanlandırmayın.
Babacığım.
Sen ne yüzle karşıma geliyorsun?
Babacığım. Böyle konuşma ne olur. O kadar merak ettim ki sana bir şey olacak diye. Ağrınsızın var mı?
Kurtul o karnındakinden.
Baba yapma ne olur böyle. Anla bizi bir biraz. Biz Yiğit'le seviyoruz birbirimizi.
Salak salak konuşma. Kullandı seni attı işte. Evlenecek mi sanıyorsun seninle ha?
Evlenecek tabii babacığım. Bak gör evleneceğiz biz Yiğit'le.
Defol git karşımdan. Senin gibi evlat olmaz olsun. Rezil ettiniz beni.
Baba sakin ol.
Her şeyimi almak istiyor. Seni onun için kirletti.
Tamam konuş.
Defol. Evlenecekmiş.
Baba! Yardım edin baba, bir şey oluyor, yardım edin.
Müdahale edeceğiz. Kardiyolojik hazırlık yap.
Siz yemeğe çıkmadınız mı?
Ee, hayır. Aç değilim. Şu dosya Sarp Bey'e iletilecek.
Hemen iletirim Emir Bey.
Kübra, ne oldu kızım?
Babam kötüleşti.
Sakin ol kızım. Dur, ben sana su alıp hemen geleyim.
İstemem.
Baban kuvvetli adamdır. Bir şey olmaz. Hırpalama kendini. İş mevzularına sıkıldı biraz, atlatır. Sıkı bir dinlenmeyle bir şey kalmaz. Görürsün.
İnşallah.
Konuşabilir miyiz biraz? Yiğit, ben bu bebeği aldıramam. Yapamam ben bunu, üzgünüm.
Kübra saçmalama. Kazadır olmuş. Bu kadar duygusal bakma.
Ben sizi anlayamıyorum. Sen, kızlar. Herkes bu bebekten bir faciaymış gibi bahsediyor. Biliyorum planlanan bir şey değildi. Ama bu bebek ne bir facia ne de bir kaza. Yiğit, bak bu ikimizin bebeği. Senin bir parçan, ben taşıyorum bu parçayı. Ne olur bize bir şans ver aile kurabilmemiz için. Ne olur bize bir şans ver aile kurabilmemiz için.
Kübra ben babalık yapamam, tamam mı? Ben daha kardeşime abilik, anneme evlatlık yapmam lazım. Bir sürü sorumluluklarım var. Daha ne olacağım belli bile değil ya.
Tamam biliyorum. Ama bu kendi bebeğinin elinden tutmana engel değil ki.
İstemiyorum. Anladın mı? İstemiyorum, net.
Yiğit, ne olur bak böyle fevri karar verme, tamam mı? Biliyorum korkuyorsun. Ama bak, bebeğimiz bir doğsun. Sen onu bir kucağına al. Kokusunu hisset, bak her şey değişecek.
Kübra ne saçmalıyorsun ya? Ne kokusu, ne, ne, ne kucağı ya? Bu çocuk doğmayacak. Anladın mı? Doğmayacak. Bu kadar.
Pişt. Ne oldu? Alo Derya. Kübra Yiğitlerden çıktı şimdi. Hali hiç iyi değil. Ben Kübra'lara gideceğim. Sen de gel. Tamam, hadi görüşürüz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.